Z kuşağı olarak tarihe tanıklık etmekten gerçekten bıktık. Deprem, pandemi, darbe, ekonomik kriz, göçmen krizleri derken bugün de hemen yakınımızda Rusya-Ukrayna savaşına şahitlik ediyoruz. Şahitlik ederken de savaş hayati ve mecbur kalmadıkça bir cinayettir diyen Mustafa Kemal'in yüz yıl sonrası için dahi birçok noktada haklı olduğunu yine görüyoruz. Bu haklılık paylarından birisi de üretmenin önemi. Bugün sizlere Rusya-Ukrayna savaşının gıdayı nasıl etkileyebileceğinden bahsedeceğim. Hazırsanız ve abone olduysanız başlayalım. İlk aşamada tahıla bakalım. iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonunda dünyaya ihraç edilen buğdayın yaklaşık olarak yüzde yirmi beşi, arpanın yüzde otuz biri, mısırın yüzde yirmisi sadece Rusya ve Ukrayna tarafından gerçekleştiriliyor. Ülkemizde de ithal edilen buğdayın yüzde altmış beşi Rusya'dan, yüzde on dördü de Ukrayna'dan yapılıyor. Şimdi Ukrayna hava sahasını ve limanlarını kapattı. Rusya da kapatırsa ekmek kıtlığı yaşar mıyız, buğday sorunu yaşar mıyız diye düşünüyor olabilirsiniz. Öncelikle Rusya kaynağını paraya çevirmek zorunda. Tıpkı halen A B'ye doğalgaz satmaya devam ettiği gibi bize de buğday satmaya devam edeceğini tahmin ediyorum. Tedarikte sıkıntılar yaşanabilir, orasını bilemem. Ayrıca Toprak Mahsulleri Ofisi'nin yaptığı açıklamaya göre elimizde yeterli derecede buğday bulunuyor. Buğday konusunda kıtlık olmayabilir ama tüm dünyada uzun süredir artan ve savaşın ilk günde yüzde altı yükselişe geçen buğday fiyatlarını düşününce Türkiye'de en fazla un satan ülke olunca unlu mamullerde zam gelme ihtimali bulunduğunu söyleyebilirim. İkinci sıramızda yağ geliyor. Ukrayna dünyada en fazla ayçiçek yağı tohumu üreten ülke. İkinci sırada da Rusya var. İkisi toplam üretimin yarısından fazlasını oluşturuyorlar. Şimdi sizden bir tahmin yapmanızı istiyorum. Hangi ülke dünyada en fazla ayçiçek tohumu ithalatını gerçekleştiriyor? Hangi ülke bu ithalatın yüzde altmış beşini Rusya'dan, yüzde beşini de Ukrayna'dan yapıyor? Ayçiçek yağı tüketmeyelim, iş çözülsün diyebilirsiniz. Eyvallah. Moralinizi bozmak istemiyorum ama dünya genelinde yağ fiyatları hiç olmadığı kadar arttı. Çünkü Brezilya ve Arjantin'de de yaşanan kuraklıktan dolayı soya ve mısır yağında sıkıntılar var. Neden Instagram'da bu kadar çok yağ fiyatlarını konuştuğumu anlamışsınızdır umarım. İyi misiniz? Henüz bitmedi. Bir de ihracat meselesi var. Rusya'ya her yıl bir milyar dolardan fazla değerde tarım ürünü ihracatı gerçekleştiriyoruz. Yaklaşık olarak limonun yüzde yirmi biri, kayısının yüzde kırkı gibi gibi. Bunların bir kısmı karayolu üzerinden gerçekleşiyor ve geçiş noktası Ukrayna. Üretici bu konuda da sıkıntıya düşebilir. Bu arada üretici demişken Avrupa'da doğalgaz fiyatlarının yüzde altmış artmasından dolayı gübre için, ithal ettiğimiz gübre için önemli bir ham madde olan amonyak da etkilenecek.
<sighs> Bana bir şeyler oluyor bana. Son olarak Brent petrol fiyatlarının yüz doları aşması akaryakıt fiyatlarına da yansıyacak. Yani tüm ürünler için buyur buradan yak diyebiliriz. Kuşlar gibi uçmayı, balıklar gibi yüzmeyi öğrendik de kanatlarla çocukları bombalamayı, yüzgeçlerle umuda yolculuk edenleri vurmayı seçtik. Ve şu an o kadar gerekli ki aklınıza mukayyet olun, sevgiyle kalın.